Bazı kullar işte iradem zayıf diyen adam gibi ikindiye kadar duruyorum diyor. Yani veya ikindiye yakına kadar falan. Ondan sonra diyor dayanamıyorum, benim iradem zayıf. Oruçtan çok zorlanıyorum. Ben de zannettim ki tutuyor da zorlanıyor. Ya dedim ne olacak? Yani günün yarısından sonra diyor bayağı bir zorlanıyorum şey dedim. Ondan sonra bir de sonra diyor dayanamıyorum, açıyorum. Lan sen her gün 61 yükleniyorsun ya gün başına. Baştan niyet ettiğin için. Hiç niyet etmesen zaten kıyamete kadar oruç dursan o bir günü ödeyemezsin. Men eftara min Ramazan min gayri ruhsatin ve la seferin lem yakza anhu savmud dehri kulli ve insâmehu. Hadis-i şerifte buyruluyor. Bir insan Ramazan şerif gününde yolculuk ruhsatı yoksa, yani seferi mesafe, o da zaten 15 günü bir yerde duracaksa, Şafii'de 5 günde, Hanefi'de 15 gün. Zaten o da o zaman orada da tutması icap eder. Çünkü neden? Seferi kalmıyor. Sen bir yerde 15 gün ikamete niyet ettiysen. Onu da yoksa ben gurbetteyim bilim. Lan gurbettesin de aynı yerde duruyorsun. 20 gün duracaksın burada. 16 gün duracaksın burada. Seferlik kalmıyor ki 15'inden sonra. Onun için işte yolculuk ruhsatı var veya hastalık. Tabii hakikaten Müslüman doktorlar tarafından sen tutamazsın deniliyorsa iyileşince güne gün tutuyor. Yoksa da fidyesini veriyor falan. İşte bir günü bile oruç, Ramazan'dan orucu yerse ondan sonra kıyamete kadar efendim oruç tutsa, yani kıyamete kadar ömrü olsa savmut dehri dediği, yani kendi yaşadığı ömrünün günlerinin tümünde oruç tutsa da o bir günü ödemez. Niye bu? Yani sen bu Ramazan-ı Şerif Allah'ın farz kıldığı, orucun tayin ettiği, farz olarak belirlendiği günlerdeyiz şu an. Ondan sonra sen aylarca tutsan onun yerine geçer. Onun için ben nasıl olsa 61'de tutarım. Bilmem ne. Ya böyle şey olur mu ya? Allah'ın dini senin oyuncağın mı ya? Sen nasıl bir insansın ya? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsun? Azaptan korkmuyorsun, ölümden korkmuyorsun, cehennemden korkmuyorsun ya. İşte bir vakit namazın terkiyle bir gün Ramazan'da oruç yemek arasında ne fark var? Yani ceza bakımından. O da İslam'ın beş şartından biri. O da İslam'ın beş şartından biri. Bir günün orucu neyse sabahın iki rekat farzı aynı. Onu terk etsin. Bu ne kadar günah? Bunu terk etsin aynı günah.
Bu sefer hem oruç tutuyorsun, namaz kılmıyorsun. 5 kere yani o gün orucu açmaktan beter kebair günahından birini işliyorsun. Yani nasıl? Nasıl felah umacaksın? Nasıl kurtuluş bulacaksın? Müslüman. Yapma kardeşim ya. Birkaç günlük ömrümüz kaldı. Her an insanlar tanıdıklarımız, ettiklerimiz bizden genç vaziyet. Devamlı ani ölümler çok arttı ya. Birden ölüm var ya. Yapmayalım ya bunlar. Cevabı verecek işler değil ahirette. Ahiret çok zor. Mahşer 50 bin sene güneşin alnında, oradan cehennem. Dayanılacak gibi değil. Anne, baba kimse para etmiyor. Kimse seni kurtaramaz. Kimse senin halini hatırını sormaz. Kimse ziyaretine gelemez. Cehennem metris cezaevi değil ya. Yapmayalım etmeyelim ya. Nasıl dayanacağız tek başına ya? Kabirde mahşerde.